Bir tane. Gideceğim önce. on sekiz senedir, on sekiz sene oldu eşimden ayrı, ayrılalı. Çocuklarımla başka yerlerde çalışarak çocuklarımı büyütmeye çalıştım. Buna benzer işlerde. Sonra buraya işe girdim. Patronum burayı devredeceğini söyledi bana. Arkadaşlarım da destek oldular tabii ki. Almamı istediler. Ben de bir şekilde aldım burayı.
Patronunuza siz mi teklif ettiniz?
O bana teklif etti. E, al burayı işlet diye. Ben ilk önce pek sıcak bakmadım. Buradaki arkadaşlarım çok destek verdiler. Al, yaparsın. Hani bana güveniyorlar bu konuda. Ben de aldım burayı işte. Çok şükür iyi, her şey yolunda. Hani çocuklarım işe girdi, büyüdüler. Yani çok şükür. Her halimize bir şükür.
Ne kadar zamandır bu işi yapıyorsunuz?
E, buraya alalı üç sene oldu. Hani üç seneden beri bu işi yapıyorum. Memnunum, çok iyi. Yani insanlar çok güzel destek veriyor. Yani bir bayanın işletmesi daha bir farklı insanların gözüne, daha hijyenik, daha temiz ortam diye. Herkes destek oluyor bu konuda bana. Hani elimden tutan çok oluyor.
Peki Kadınlar Günü'ne özel bir mesajınız var mı kadınlara?
Ama bütün e, benim gibi e, işçi bayanların, bütün herkesin, annelerin Kadınlar Günü'nü enişten dileklerimle kutlarım. Kadınlar olarak her zaman e, mücadele etmeliyiz. Önümüzde birçok engeller çıkacak. Ama vaz, vazgeçmenizi istemiyorum. Aslında kadınlarımız ekonomik bağımsızlığını kazanmalı. Çünkü kadınlar bir çiçektir. sekiz Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Lütfen. Bir poz verelim ya, bir izin ver Derya, hemen kareye içine olmak istiyorsun.